Doktor Devlet Bahçeli Sahil Parkı'nın açılışına hepinize hoş geldiniz diyor, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. 4 yıl önce göreve geldiğimiz yıllarca ihmal edilmiş, sorunları birikmiş ve çözülemez hale gelmiş bir Anamur'u devralmıştık. Türkiye'nin deniz suyunun en temiz 5 sahilinden birine sahip olan ancak sahilleri sazlıktan oluşan insanların piknik yapmak için 15 kilometre uzaklıktaki ilçemize gittiğini dün hiç unutmamamız lazım. Yani taşıyan, gecesini gündüzüne katarak 250 günde bu muhteşem eseri ilçemize kazandıran her bir çalışmamızla gurur duyuyor, şükranlar, her bir çalışanımızla gurur duyuyor, şükranlarımı sunuyorum. İçerisinde bisiklet, içerisinde büfeler, bisiklet ve yürüyüş yolları, kaykay pisti, basketbol ve voleybol sahası, amfiteyatro, yer
Ben de Doktor Devlet Bahçeli ikinci etap sahil projemizin açılış töreninde hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yol almış ve tarımda çok büyük başarılar elde etmiş ama maalesef turizm sektöründen hak ettiği payı alamamış. Ancak son yıllarda turizm alanında da önemli gelişmeleri hep birlikte yaşıyoruz. Anamurium Antik Kenti, Mamure Kalesi, Köşek Mağarası, yaylalarıyla, tertemiz sahilleriyle aslında çok önemli bir turizm potansiyeline sahibiz. Ancak bunu çok kullandığımızı bugüne kadar söyleyemeyiz.
Saygıdeğer belediye meclis üyelerimizi de sahne önüne davet ediyorum. Buyurun efendim.
Buradayız başkanım.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Allah.